Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti İskele bölgesi Ziyamet Köyü'ne doğru gidiyoruz. Ben Bankıray abiye, kaptanımıza bir olayı anlatacağım. Bakalım yolumuzu bir gösterelim. Ziyamet yolu mu?
Evet, bu yeni ziyamet yolu. Eski ziyamet yolu ileriden çıkardı.
Tamam.
Tepenin arasında.
Evet.
Bu yeni yoldur.
İşte Bankıray abi.
Dıştan alınmıştır.
Ebû Leheb Peygamberimizin amcası. Bunlardan en meşhurları biliyorsun Abbas, Hazreti Hamza ve kafir olarak da karşımıza çıkan, peygamberimize eziyet eden Ebû Leheb.
Evet.
Ebû Leheb o kadar zalim ki peygamberimizi her gittiği yerde yalanlıyor. Her gittiği yerde ona inanmayın diyor. Diyelim bir çadıra giriyor peygamberimiz. Ben Allah'ın Resulüyüm diyor. O ise o çadıra giriyor, inkar ediyor. Bu delidir, sihirbazdır diye.
Bakın.
Benim söyleyeceğim bu kadar.
Evet.
6 Mayıs 2011 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Şimdi gelincik. Evet.